KALLEŞ TERÖR SALDIRISININ ARDINDAN İSTANBUL VALİLİĞİ İSTİKLAL CADDESİ İÇİN harekete geçti. Büyükşehir Belediyesi tarafından konulan banklar ve saksılar kaldırıldı. Güvenlik riski oluşturuyordu diyen esnaf karara tam destek verdi.
Valla iyi oldu diyeceksin çünkü daralmıştı cadde.
Belediyemizi güzelleştirmek için yaptı onları. Ama bilmiyordu ki böyle bir olayla karşılaşacağımız.
Burası turistik bir yer yani. Burada bankanın ne işi var kardeşim?
Büyükşehir Belediyesi İstiklal Caddesi'ne saksı ve banklar yerleştirmiş, seven kadar eleştirenler de olmuştu.
Memur arkadaşlar falan da söylemişler. Demişler bunlar çok riskli. Kaldırılması gerekiyor.
Gelen yaşlılar oturuyordu genelde. Herhangi bir sıkıntısı yoktu.
Ya araba trafiğini kapatacaksınız burada ya da saksıları kaldıracaksınız.
Beyoğlu İstiklal Caddesi'ndeki hain terör saldırısından sonra valilik önemli bir karara imza attı. İstiklal Caddesi üzerinde bulunan saksılar ve banklar tamamen kaldırıldı.
Çünkü çok kalabalık oluyor, tehlikeli. Yani her an bir sıkıntı olacağı belliydi.
Risk abi, risk yani büyük bir risk.
Çok güzeldi eskiden.
İstiklal Caddesi trafiğe kapatıldı. Ekipler sabaha kadar saksılardaki ağaçları söküp kamyona yerleştirdi.
Belediye de hani yeşillik olsun istiyor ama işte güvenliği sağlıyor musun o zamanla?
Esnaf bank ve saksıların kaldırılmasına tam destek verdi.
İyi mi oldu? Şimdilik iyi oldu.
En azından şimdi her şey ortada. Hani bir şey görsen hemen şüphelenebilirsin.
Boydan boya şu an açık gözün görebiliyor ama bir türlü göremiyorsun.